Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tamamen el yapımı olan bir evi tanıtacağım. Ee, villa şeyi falan var. Villa tarzı. Zaten villa. Ee, bunu biz tam beş gün önce uğraşıyorduk yapmaya. Kanala başlamadan önce beş kişi uğraşıyoruz ve sonunda dün akşam bitti. Ee, bu e, e, evi tam beş gündür beş kişi uğraşıyoruz. Bu beş kişinin ismi ben, ee, onda daha dört kişi falan var işte. Ee, Sevcet, Zehni, Ercan, Serkan. Bu arkadaşlarımız, bunlarla, daha doğrusu ben de varım. Onlarla uğraşıyoruz işte. Hemen evimizin şöyle, ben gemiyi gösterdim herhalde. Durun, gemiyi göstereyim. Gösterdim değil mi ben gemiyi? İçini falan gösterdim herhalde. Neyse. Ama şöyle gidelim gemiye. Şöyle bu şeyi daha bitiremedim. Üşeniyorum da bitirmeye. Belki şimdi bitiririm. İşte bu geminin böyle bir tarzı falan var. Önüne son şimdi çıkardım. Burada zaten bir şey yok. Belki yatak falan koyurum oraya daha sonra. Bu şey bu kadardı. Şimdi evimizin ikinci kapısına geçelim. Daha demin önden girdik. Şimdi de buradan girelim. Bahçe taraftan girelim. Burası bahçe çıkıyor. İlk önce bu sağa döndüğümüzde burada bir sesler ne lan? Burada bir e, şey el yapımı bir e, şey çıkıyor. Dakika. Yalnız bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu. Neyse, tamam, devam ediyoruz. Bir şeyler çıktı neyse. <clears throat> El yapımı bir <clears throat> gördüğünüz gibi şurada özellikle bir şey koydum. Güzel bir tarz. İçine şu diye atlıyoruz. Gördüğünüz gibi yerler birazcık şey olabiliyor. Bu arada evet, şöyle gidelim. Burada da işte bar tarzı falan şeyler yaptık. Buraya sandık şey boş değil. Lan oğlum. <laughs> İşte et koydum. <clears throat> Bayağı bir et koydum oraya. İşte buralar boş falan işte. Orası da boş koydu bıraktım. Gördüğünüz gibi şöyle. Her şey boş gördüğünüz gibi. Bir tek şu şeye et koyduk. <clears throat> Orada işte uğraşmamızı istemediler. Şu kapakları bazen açıyoruz. <clears throat> Tamamen el yapımı. Arkadaşlar, inanmayanlar için yani bana ne yani inanmıyorlar. Biz bu evi bize satıyoruz. Nerede satıyoruz diyecek olursanız parasız tabii ki de ama G P ile megabaytla daha doğrusu. Ee, Çok güzel. Anam örümcek var, neyse boşver. Ne biçim sesler. Gördüğünüz gibi burada bilardo odamız var. Şöyle çok basit aslında. Gördüğünüz gibi bunların altına bir tabela koyuyoruz. Şöyle. Buraya da bir şu şeylerden koyuyoruz. Hemen yapalım istiyorsanız. Ses kesse. Ses bitti, tamam. Şöyle sikeceğim artık ben seni ya. Pardon arkadaşlar küfür ettiğim için. Siktir git lan. Aman. Türü şey ettiremiyorum. Bulamıyorum istediğimi. Tabelalar nerede lan? Tabela tabela tabela. Tabela tabela tabela. Tabelalar nerede? Tabela yok lan. Tabela yok. Ha, buradaymış. E, tabii ki de ben bilardo odasını yapmadım. Ee, Zehir şey yaptı orayı. Mo, e, Ercan bilardo odasını güzel şey ettirdi. Hmm. Nereden bulduk? Alan. Nerede? Ah, buradaymışlar. Şu. Of be abi, neden almıyorsun? Şu al, tamam. Aldı. Şöyle bas. Ben yapabilir miyim bilmiyorum da. Allah hayır. Şöyle Allah. Ben hayır. Of. Kim atıyor lan bunu? Kim atıyor lan bunu? Kim atıyor lan? Ha, tamam oldu. İşte gördüğünüz gibi böyle bir şey işte. Orada falan filan neyse. Odada şey yok yalnız. Yatak. Onda artık siz yaparsınız. Gördüğünüz gibi böyle bir ev. Öbür tarafta da şey var. İşte böyle bir ev. İşte böyle bir ev. Hızlı koş. İşte böyle bir ev arkadaşlar. Bunu nereden hemen alabilirsiniz onu göstereyim sizlere. Şöyle şu Master M C P Master'a dalmanız gerekecek arkadaşlar birazcık. Tabii ki de oraya biz koyduk. Arkadaşlar tamamen biz koyduk. Nasıl koyduğumu hiç anlatmayayım çünkü çünkü çok şey uzun hikayesi falan var. Hikaye dediğim çok uzun şey.
Bir hemen yükle, şunu da yükle bir. Tamamdır. Buradan istediğiniz şeyleri yükleyebiliyorsunuz. İşte nasıl diyeyim size. Şöyle ben yeni bir şeyler geldi. Şöyle bir dakika evi göstereceğim ben. Şöyle yeni şeyler falan geldi. Arabalar falan var burada arka. Lucky Block da indir. İşte buraya benim verdiğim adı yazıp şuraya ıı, girip şey ettirebiliyorsunuz. Arkadaşlar oynayabiliyorsunuz. Bu arada burada şeyler de var. Ee, mesela G T A S A sana göstereyim onu. Gördüğünüz gibi her bir şey var ya. Her bir şey var. Ne istiyorsanız var. Arkadaşlar çok iyi bence bu şey. Bu şey bence çok iyi. Bir de yani o videodan baktığınız koda bir şey ettirirseniz, göz atarsanız oradan adı bulup o yukarı yazabilirsiniz. Yani ben onun adı vermedim ki. Allah kahretsin. Ben adı vermedim. Neyse boş verin şimdilik. <clears throat> Şuradan hemen göstereyim. Zaten Minecraft'ta dalıyoruz. Burada birazcık bizi bekletiyorlar falan işte. Burada da bu arada skill'ler falan var. Çıkalım neyse. Şu at misyon me mega misyon mega ya dalıyorsunuz, şey oluyor. Ondan sonra oluyor arkadaşlar. Misyon mega'ya dalıyorsunuz. Yazıyorsunuz yukarı misyon mega diye falan yazıyorsunuz. Ve işte oluyor yani. Bu ev size çıkacak. Ondan sonra onu indirmeniz gerekiyor. Megabyte da biz şey yaptık. Vay amına. Huu, çok iyi abi. Vay anasını.